Şimdi bal
Ya bu alet beni zorlamayacaksa bile zorlayacak şu anda. Bu kadar arda arda binince insanın bir başı dönmüyor da değil.
Arı vız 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 diye çalışır.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Ülkü Hilal.
Ben Berat Efe Parlar.
Bugünkü yarışmamızı yaban arısında çekiyoruz. Ama biz de daha ne yapacağımızı bilmiyoruz. Yapım ekibi şimdi bize anlatacak.
O zaman hep beraber içeri geçelim, içeride öğrenelim.
Evet, gelin.
Hadi. Evet arkadaşlar, meşhur yaban arısı burası.
Burası. Şimdi buraya oturuyoruz. Gördüğünüz gibi burası dönüyor. Yan, çapraz her yere gidiyor. Adından da
Kendi olduğu yerde dönüyor, etrafında dönüyor, çapraz dönüyor.
adından da anlayacağınız gibi yaban arısı gibi hızlı dönüyor bir de. Burada ne yapacağız hocam?
Yaban arısına bineceksiniz. Yaklaşık iki dakikaya yakın bir süre aletin hareketlerini tamamlamasını bekleyeceksiniz. üç bardağı önce taşıyan birinci oyunda bir puan alacak. Toplamda üçe ulaşan da bütün yarışmayı kazanacak.
O zaman bir deneyelim mi?
Bir tur deneme yapalım. Zorlu bir yarışma gibi
Bir tur deneme
Deneme yapalım.
duruyor.
Hadi bakalım.
yapın o zaman. Hadi bakalım.
Arkadaşlar, pembe balon alıyorum.
Asıl hikaye geldikten sonra bunu şişirip yapabilmekte.
Çok zor. <laughs> Bir saniye. Bir saniye, aşırı zor. Çok zor hocam, imkansız.
Elleriniz arkada olacak bu arada. Dibine kadar balonu sokup dibindeyken şişirin.
İmkansız. Tamam. Dibinde nasıl şişireceğim ki?
İşte yapıyor. Balonu en alta sokman lazım.
Hocam şişmiyor böyle.
Oy anam oy.
Şişer.
Oy başım döndü.
Ay başım döndü bir saniye. Hocam balonlar çok sert. Aşırı sert. Tutamıyorum.
Geldim buraya kadar burada düştü ya.
Ya
Ya ama ne dediğini ben anlamıyorum.
Dişlerinle sıkıştıracaksın balonu havayı verdikten sonra.
Ha? Ya arkadaşlar ya.
üç bardağı önce getiren yarışmayı kazanacak.
Allah'ım.
Yanaklarım çok ağrıdı ya.
<laughs>
Tamam, o zaman başlayalım.
Vallahi zorlu bir yarışma bizi bekliyor.
Evet arkadaşlar, şimdi yarışmamıza başlıyoruz. Biz bir deneme turu <laughs> yaptık. İlk önce yapamadım çünkü nefesimle tutmam gerektiğini zannediyordum ama sıkıştırınca oluyormuş. Hallettik.
Artık ne yapmamız gerektiğini öğrendik.
O zaman geçebiliriz yarışmamıza. Ben çok heyecanlıyım.
Yaban arısı. Vallahi ben de çok heyecanlıyım. Bol adrenalin dolu bir yarışma olacak.
Yine ben kazanacağım.
Bence bu sefer ben kazanacağım. Benim nefesim kuvvetli. <laughs> Hadi bakalım. Başlayalım.
Hadi başlayalım. Ben bu tarafa oturuyorum.
Ben bu taraftayım.
Tamam. Berat hazır mısın?
İşte bu. Hazırım. Bakacağız.
Ya ooo.
Bakalım nasıl bir hikaye bizi bekliyor.
<laughs> İyi misin?
Oo güzel yükseldi.
Berat, iyi misin?
Bakalım Ülkücüm neler olacak.
Gözlerini kapama.
Neler olacak bakacağız. Allah!
Tamam. Arkadaşlar, Berat iyi değil bence. <laughs>
Eğlenceli bir alete benziyor. Bakacağız. Bol adrenalinli baş aşağı duruyorum şu anda arkadaşlar. Allah! Hadi bakalım.
Ben Berat'ı kontrol ediyorum sadece. O kadar iyiyim ki.
Ben de Hakan hocam bana oradan bir gülüş attı. Ya bu alet beni zorlamayacaksa bile zorlayacak şu anda. Bunu biliyorum. Bunu biliyorum. Allah! Hey! Yaşasın Sivas. Hadi bakalım.
Aa, Berat! Oha, ölüyorum bir saniye.
Vallahi başım anam anam. Harbi fena bir şey. Adrenalin dolu.
Hızlanıyorum. Aa! <laughs>
Oo buradan da memleketim güzel gözüküyor vallahi. Vallahi güzel gözüküyor. Haydi bakalım. Oo! Oy. Ulan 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 ulan.
Ay çok dönüyor başım.
Abo!
Aşırı dönüyor.
Allah!
<laughs> Berat! Dönüyor mu başın?
Üf. Ulan ne başım döndü ya?
Onu niye öyle döndüreceğim? Ters döner mi?
Güneş kendi etrafında dönmez ya. Döner mi?
Dünya kendi etrafında döner. Güneş dünyanın etrafında döner.
He?
Ya.
Şu ana kadarki en böyle stres olmadığım ünite falan. Çok okeyim şu an. Ama çok eğlenceli.
Yarışmak için son on saniyeymiş arkadaşlar. Heyecan dolu. Bence ben Ülkü'yü yenerim.
Hiç sorun yok şu an.
Hocam hani on saniyeydi? Ben saydım.
E son on saniye dediler.
on beş oldu.
Tamam.
Hadi bakalım. Başlasın mesai.
Aa.
Merhabalar Ülkücüğüm. Evet arkadaşlar. Bir deneme yaptım ya az evvel. Of, başım dönüyor. İçinde kaldım. <laughs>
Öyle kavrayamazsın. Masanın geri dön, masanın geri dön. Masadan kalkacaksın.
Ben anca bununla bir soğuk su içerim bugün.
Ah, yanaklarım çok acıyor. Ah.
Ülküye avans veriyorum, öyle düşünün.
Bence ben kazandım.
Bırak bırak. Balonu öyle bir şişirmiş ki.
Ya.
Alkışlayın ya tabii ya.
Yanaklarım çok acıyor.
Birinci turun galibi Ülkü oldu. Berat çok yıpranmış. Sadece bir bardak taşıyabildi.
Çok yıpranmış mı? Ben zaten biliyordum. İlk turda da son turda da her turda kazanacağımı biliyordum.
Aa, o zaman bir iddia koyuyorum.
Evet.
Bu bir milat olur. Hamburger ısmarlasın.
Tamam.
Anlaştık.
Kaybeden ama bana da ısmarlıyor.
Anlaştık.
Tamam. Anlaştık.
Zaten anlamadım arkadaşlar. Hakan Hoca hep <laughs>
Hakan, ay, aynen. Her yarışmada kendine bir şey koyuyor.
Araya kaynıyor. Zaten
Evet, ikinci tur başlasın.
Hadi seni alıyoruz. Buyurun efendim.
biz bardakları yerlerine alalım.
seni zaten falan dedi de bir tek Ülkü'nün çığlıklarını duydum ben.
Buyurun efendim.
Bir şey söyleyeyim mi? Ayakları koymadan binmek çok eğlenceli. Adrenalinli yani.
Bize bir kart verir misin?
Çok o şu an beni böyle görüyorsunuz ya. Tersini düşürün bir de, hadi bakalım. O değil de başım döndü ya.
Ay, Berat'ı beklemekten başlayamıyoruz herhalde. Toparlanmaya çalışıyor.
Sevda çenen tutulsun. Ama röportajımı bölüyorsun.
Beşiktaş'ım benim, biricik sevgilim. Söyle senden başka kimin var benim?
Harika, siyah beyaz. Bir de kartal kondurduk mu şuraya, tamamdır. Aslan kara kartal.
Şimdi burada şey diye başlasam mı? Şereftir seni sevmek.
Hocam kartallar yüksekten uçuyor diyorduk.
Hamburger ısmarlayacak o.
Ben, hayır ben ısmarlamayacağım. Ben kazanacağım.
Bıraktım komple.
Oy.
Çok fena. <laughs>
Hadi bakalım hikayemiz başladı.
Güneşleniyorum şu an.
Bismillah.
Allah! Arkadaşlar çok fazla eğlenceli bu. Oo, başım döndü ha yine.
Oha! Berat'ı izliyorum. Aa!
Bu fena bir şey ya. Nevrim dönüyor var ya.
Aa! Hatırlatma yapmayı unuttum. Arkadaşlar su içmeyi unutmayın. Arkadaşlar su içmeyi unutmayın. Duyurumuz buydu.
Bakalım.
Gidiyoruz.
Vallahi başım döndü ha. Evet, bu sefer hızlı hareket ettik.
Tamam, bu sefer hızlı diyor da. Ay alma, almamam lazım.
Allah! Allah! Ülkü hızlı koşuyor.
Çık arkamdan.
Of! Nevrim döndü be hocam. Ulan ağzımdan gitti bardaklar.
Hayır. Şişmiyor. <laughs> Yanaklarım vardı, şişiremiyorum. Şişmiyor ya. Bir saniye.
Kaç saniyeydi? Uh!
Şişmedi balonum ya. Nefesim yetmedi. Ay çok fena oldum. Yanaklarım acıyor.
Sana bir şey söyleyeyim mi? Dönüyorum yani.
Binada dönüyor mu abi?
Dünya dönüyor lan. Orta çağdan mı geldin sen?
Ah be babacığım, bize yapılır mıydı bu be falan, şimdi arıyla konuşmaya başlayacağım.
Tamam, benim kazanmam lazım.
Abi çalıştır. Ben kazanayım.
Abi hemen.
Bismillahirrahmanirrahim. Hadi bakalım.
Aa!
<laughs> Ben kazanacağım, bunu kafaya koydum ya.
Aa!
Allah Allah Allah.
Aa!
Öh, midem bulandı.
Aa!
Allah midem bulandı.
Arkadaşlar çok kötü.
Billahi midem bulandı. Vallahi çamaşır makinesinde gibi hissediyorum kendimi ha.
Haydi bismillah bakalım. Döndürecek mi bir daha? Şirazem kaydı.
Döndü başım çok.
Ülkü!
Hazırım ya.
İyi misin?
Hazır mısın?
Başın dönüyor mu?
Hazır mısın?
Babacığım, mesele Kadırgalı'dan çıktı.
Kınalı'da yangın mı çıktı? Sağır duymaz uydurur. <laughs> Haklısın.
Açılmadı. Komplo var. Benimkini daha geç açtılar valla.
Hayır, ben erken şey yapmadım.
Arkadaşlar benim bunu yapmam lazım.
Aferin Ülkü, geldi bir.
Ben alacağım ben. Hayır.
Huh! Bir bir.
Hayır ya, hayır ya.
Haydi. Berat gol gol. Berat öne geçti.
Ay düşecektim.
Zaten başım dönüyor var ya.
Olmaz. Olmaz. Ülkü kazandı.
Dedim bardağını yakalayayım.
Olmaz.
Ülkü kazandı.
Ben kazandım.
İyi misin? Bir şey oldu mu?
İyiyim, bana bir şey olmadı da.
Bu hamleden dolayı Berat sana bir ceza veriyoruz. Ülkü iki bardak taşıyacak, Berat üç bardak taşıyacak. Yeni ceza bu.
Ülkü zaten taşıyor.
Tamam, hamburger garanti hocam.
Ama rakibe müdahalede rakibe müdahalede bulunuyor.
Şu an kaç kaç?
Şu an iki bir Ülkü önde.
Yani ben Ülkü'den hızlı yapmam lazım.
Ama zaten e, müdahale etmeseydi bile ben erken gelecektim. Ama yine de yani
Tekrardan özür diliyorum Ülkü Hanım.
hiç önemli değil. İşime geldi arkadaşlar.
Harbiden işine geldi yani.
İşime geldi yani. O zaman soğumadan bir daha son kez.
Hadi diğer tura başlayalım.
Çünkü ben kazanacağım.
Yani bile bile lades yaptık harbiden yani. O zaman şöyle yapalım. Ben sana az evvel yaptığım hatadan dolayı kendime de bir ceza vererek bir hamburger bir de waffle ısmarlayayım belki.
Ya! Tamam, ben de sana ısmarlarım. Benim içim rahat etmez öyle.
Teşekkür ederim, düşünmeyin. Ben sana dondurma ısmarlatmıştım zaten.
Evet arkadaşlar, yerlerimizi alalım.
<laughs> Aha! Hakan hocam, yine ekmeğinizdesiniz.
Keşke su içmeseydim dedim ilk başta.
En azından size su içmeyi unutmayın hatırlatması yapınca kendimi biraz daha mutlu hissediyorum.
Bu kadar arda arda binince insanın bir başı dönmüyor da değil. Vallahi başım dönmedi değil yani. Kafama! Ülkeye dedim de ben kapattım gözlerimi. Ağzıma geldi. Oo!
Arkadaşlar. Bayılacak gibi hissediyorum. Her gecenin sabahında başım yine döner döner.
Sivas'ın yollarına çıkayım dağlarına. Aha açıldı. Benim çok hızlı hareket.
Tamam. Hep de pembe aldım.
Vallahi başım çok döndü.
Hayır, böyle durum.
Vallahi başım çok döndü.
Arkadaşlar çok güzeldi ya. Çok hoşuma gitti.
Vallahi.
Tek sıkıntı ne biliyor musunuz? Bunu yaparken çeneniz ağrıyor. Onun dışında hiçbir sorun yok.
Arkadaşlar aynen. Çene, yanakların şuraları falan şişiyor.
Şuralar çok acıyor.
Ama şey balon üflerken ünitede hiçbir sıkıntı yok. Ünite çok iyi.
Çok güzel.
Biz sadece çok fazla arda arda bindiğimiz için biraz başımız döndü. Bir de en sıkıntılı kısmı bence şeydi. Zigzag yapmaya başlıyor ya bir anda.
Abi evet, ben aşağıda kalıyorum.
O ana kadar ben normale alışıyorum bak. Gitti geldi, gitti geldi. Sonra zor Allah ne verdiyse.
Fenaydı. İzlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Sizleri çok seviyoruz. Eğer videomuzu beğendiyseniz ve bir sonraki yarışmayı yine benim kazanmamı istiyorsanız <laughs> abone olmayı, beğenmeyi ve yorum atmayı unutmayın.
Aa!
Sizi de bekliyoruz.
Benim kazanmamı istiyorlarsa ne yapsınlar? İzlemesinler videoyu. Aşk olsun. Benim için yorum atın, onun için beğenin arkadaşlar. Teşekkür ederiz.
Bir de abone olun. Sizi seviyorum. Kocaman öptük.
Hoşça kalın.
Sizi de bekleriz. Bay bay. Bir daha binelim.
Neli hamburger istersin?
Tavuk.